otuz altıncı T Y T denemesindeyiz. Birinci soruda ışık şiddeti I olan kaynağın D kadar uzaklıktaki perde üzerindeki K noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E'dir. Aydınlanma şiddetinin formülünü hatırlayalım arkadaşlar. E bakın eşittir, hemen yazıyorum. I bölü D kareden hesaplanıyordu. Yani burada D kaynağı olan dik uzaklıktı. Eğer burada bir şey olursa, açı olursa I kosinüs alfa geliyordu. Bakın E eşittir D çarpı I çarpı kos alfa bölü D kare diye bir formül çıkıyordu. Şimdi I ışık şiddeti, E aydınlanma. Işık şiddeti artırılırsa aydınlanma artar ama azalmasını istiyoruz diyor. Bir miktar kaydırılırsa kosinüs alfa ile çarptığımız zaman I değeri düşeceği için ne olacak? Bu azalır. Evet, doğru. Uzaklaştırılırsa D artarsa E azalacaktır. Evet, bu da doğru. O halde cevabımız bakın B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda K L cisimleri ile M lambasına ait bazı ölçümler şekilde, şekillerde gösterilmiştir diyor. Hangileri kesinlikle, hangileri yanlıştır diyor. K ölçülen büyük, ölçülen büyüklük temel büyüklüktür. Evet, dinamometre kuvveti, daha doğrusu ağırlığı ölçer. Ağırlık, kuvvet temel bir büyüklük değildir. Türetilmiş bir büyüklüktür. Bu ifade yanlış. L için ölçülen büyüklük vektöreldir. L kütleyi ölçmektedir. Kütle skaler bir büyüklüktür. Vektörel değildir. Bu ifade de yanlış. M için ölçülen büyüklük türetilmiş bir büyüklüktür. Evet, gerilim türetilmiş bir büyüklüktür. Gerilim dediğimiz şey. Bakın V eşittir I çarpı R'den hesaplanıyor hatırlarsanız akım şiddeti ve dirençten matematiksel olarak hesaplanan büyüklükler türetilmiş oluyor. Bu doğru. Ama bize neyi soruyordu? Yanlışları soruyordu. bir ve iki cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda şekilde farklı kesitlere sahip bir boruda geçen akışkan gösterilmiştir. bir, iki ve üç numaralı bölgelerde hız ve basınç göstergelerinin gösterdiği değerler arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Bernoulli arkadaşlar. Bernoulli prensipleri vardı. Basınçla ilgili akışkanların basınçlarını anlatıyordu.
Bernoulli prensipleri der ki arkadaşlar, birincisinde kesit alan daraldığında diyor hız artar. Nasıl ki hortumda akan suyun, e, biz hortumun ucunu sıktığımız zaman nasıl bir tazyik oluşuyor, daha hızlı akmaya başlıyor. Demek ki kesit alan azaldığında, daraldığında hız artıyor demektir. O halde hemen hızlarını karşılaştırabiliriz bakın burada. Burada en büyük kesit alan burada olduğu için buranın hızı en düşük olacak. E, burası en dar olduğu için de en büyük hız burada olacaktır. Yani V iki büyüktür V bir, o da V üç olacaktır. O zaman şu şıkları ele-, eleyebiliriz bakın. Bunu da eleyebiliriz. Bunu da eleyebiliriz. Gelelim Bernoulli'nin diğer kuralına, diğer prensibine. Basıncın diyor arttığı yerde, pardon, e, hızın arttığı yerde basınç azalır. Yani nerede hızlı gidiyorsa orada basınç daha e, bakın hız düşüktür. Nerede yavaş gidiyorsa da orada basınç daha yüksektir. Bizim bakın şu e, sıralamamızın tam tersi olacak. Yani üç, bir, iki şeklinde olacak. Cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda doğrusal yatay yolda hareket eden K aracı altmış metre aralıklarla dikilmiş olan elektrik direklerini her dört saniyede geçmektedir. Bu şey, şu demektir, aynı sürede aynı yolu alıyor, o halde hızı sabittir. Gördüğünüz gibi araç sabit hızlıdır. Araç eşit zaman aralığında eşit yer değiştirir. Gördüğünüz aynı doğrultuda e, aynı yöne gittiği için yer değiştirmesi de eşittir. Hani geri dönme olduğu anda yer değiştirme ve alınan yol farklı olacağı için burada yol ve yer değiştirme aynı, aynı yönde gittiği için de yer değiştirmeleri eşittir diyeceğiz. Anlık sürati ve hız büyüklüğü birbirine eşittir. Çünkü doğrusal hareket yapıyor ve aynı yönde gidiyor. Burada süratle hız arasında bir fark yok. İkisi de aynı anlamda kullanılabilir. Bu ifade de doğru. Cevap seçeneğimiz E olacaktır. Beşinci soruda bir cam çubuğun ipek kumaşa sürtülerek yüklenmesi sağlanıyor. Hangileri doğrudur? Şimdi biz bu sürtünme ile elektriklenmede iki durum vardı bakın. Bir plastik yani ebonit yüne sürülüyordu. Bir de cam çubuk ipeğe sürülüyordu. Cam çubuğumuz şöyle alalım basitçe bakın. Cam çubuk ipeğe, ipek kumaşa sürtüldüğü zaman şöyle bir de ipek kumaşımızı çizelim.
Camımız artı yükle yükleniyordu. Sürtünen yer sadece, unutmayın. İpeğin de yine sürtünen yer sadece eksiyle. Hani bunu kodlarken camın içerisinde A ifadesi var, artı. Mesela ebonit çubuk da yüne dokunduğunda ebonitin içerisinde E var. O da eksiyle yükleniyordu. İfadelerimizi okuyalım. Cam çubuktan ipek kumaşa yük geçişi olmuştur. Evet, cam eksi yük verdiği için negatif yükler, yani elektron verdiği için gördüğünüz gibi burada bu kısımdaki artılar çoğalmış. Bu, bu kısmında da eksiler çoğalmış. Burası eksi yüklü olmuş. Burası da artı olmuş. Camdan ipeğe yük geçişi olmuştur. Bu ifademiz doğru. İpek kumaşın proton sayısı azalmıştır. Protonlar hareket etmez. Ne artar ne de azalır. Bu ifade yanlış. Cam çubuk negatif yüklü bir elektroskopa yaklaştırılırsa, elektroskopumuz negatif yüklüyse topuz da eksidir, yapraklar da eksidir. Bizim çubuğumuz artı yüklü olduğu için bu artı yüklü çubuğumuzu buraya yaklaştırınca ne yapacak? Bir kısım eksileri yukarı doğru çektiği için yukarı doğru ne yapacak? Yapraklarımız biraz kapanacaktır. Bu ifade de doğru. O halde cevabımız bir ve üç olacak. bir ve üç bakıyorum D seçeneği. Altıncı soruda kütlesi kırk kilogram olan bir öğrenci yüksekliği dört metre olan bir tepeye koşarak üç saniyede tırmanıyor. Verilen bilgiler kullanılarak öğrenciye ait fiziksel niceliklerden hangileri bulunabilir diyor. üç saniyede tepeye çıktığına göre arkadaşlar orada bu cism, e, kişinin yani öğrencinin nedir? Hızı yok demektir. Sadece neyi vardır? Potansiyel enerjisi vardır. O halde tepede cisim, öğrencinin sadece neyini bulabiliriz biz? Potansiyel enerjisini bulabiliriz. Kinetik enerjisini bulamayız. Bu ifade olmaz. Çıkar, tepeye çıkarken gücü. Evet, buraya çıkarken bir potansiyel enerji kazanacak. Kütlesi var mı? Var. Potansiyel enerji E P M G H. Enerjiyi hesapladık. Ondan sonra bakın dört yüksekliğini de biliyoruz. G sabit değerimiz. E, enerji, güç neydi? Güç birim zamanda harcanan enerjiydi. Enerjiyi buradan hesapladık. Zamanı vermiş mi? Evet, üç saniyede. O halde gücünü de hesaplayabiliyoruz gördüğünüz gibi. Yer çekimine karşı yaptığı iş, kazanılan potansiyel enerji yer çekimine karşı yapılan iş demektir zaten. Bu ifadeyi de bulabiliriz. iki ve üç D seçeneğidir.
Yedinci soruda fizik öğretmeni öğrencilerinde, öğrencilerinden fiziksel niceliklere örnekler vermelerini istemiş ve verdikleri cevapların isimlerinin karşısına yazarak bir tablo oluşturmuştur. Tabloya göre hangi öğrenci doğru örneklendirme yapmıştır? Fiziksel nicelik ne demektir arkadaşlar? Zaten nicelikler temel ve türetilmiş diye ikiye ayrılıyordu hatırlarsanız. Yani ölçülebilen veya hesaplanabilen büyüklüklere biz fiziksel nicelikler diyoruz. Mesela alan, hacim, öz kütle, hız, kuvvet, ivme, enerji, bunlar akım şiddeti, zaman, yani uzunluk, bunları çoğaltabiliriz. Bunlara fiziksel nicelikler denir. Şimdi bakıyoruz burada ısı enerjisi, ısı demiş. Isı bir enerjidir. Evet, hesaplanabilen bir büyüklüktür. Dolayısıyla Ulaş'ın verdiği cevap doğrudur. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Ses, neden? Bakın ama ses enerjisi, ses frekansı dese olurdu. Elektrik potansiyeli, elektrik akımı, elektrik enerjisi dese olurdu. Dalga, dalganın da, dalga boyu, dalga frekansı, dalga enerjisi deseydi olurdu bakın. Çünkü dalga deyince neyi, dalganın neyi hesaplanıyor, neyi ölçülebiliyor? Bunlar belirsiz ifadeler oldukları için bunları fiziksel nicelik olarak almıyoruz. Ama ısı bir enerjidir, hesaplanabilen bir büyüklüktür, skalerdir. Bu bir fiziksel niceliktir.